Bu eklentide Minecraft'ta görebileceğin birçok farklı ejderhaya sahip olacaksın ve özellikle sadece bunlar değil, on beş ejderhanın yanında onları yumurtalama, yumurtaları evcilleştirmek ve daha fazlası da var. Benden uzun zamandır ejderha modu isteniyordu ve ben de dedim ki artık neden çekmeyeyim. Moda geçmeden önce bu modu beğenirseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirim açmayı unutmazsanız da gerçekten de sevinirim. Uzun zamandır ben de çekemediğimin farkındayım ancak yeni modları buluyorum. Bazı modlar çok fazla içerik sunabiliyor ve bunları zamanım yetmediğinden tanıtamayabiliyorum ve ben de bir mod çekerken tüm özelliklerini anlatmadan gerçekten de içime sinmediği için sonraya bırakmış oldum aslında. on beş farklı ejderha ve bunların zırhları izlemeye devam edenler görecek ve tabii ki siz de mod isteklerinizi videonun altında belirtin. İnternette illaki linke tıklamanıza da gerek yok. youtube kardeşler nokta net yazarak da siteme ulaşıp modları indirebilirsiniz. Örneğin X-Ray modu. X-Ray modunu indirmek için burada sayfanın en altında bulunan indirme butonuna gelmek gerekiyor. Sonrasında burada indir download tuşunu seçiyorsunuz.
Karşınızda böyle bir sayfa çıkacak. Burada bulunan devam etmek için tıkla butonuna basıyorsunuz ve daha sonrasında açılan pencerede beş saniye bekliyorsunuz. Daha sonrasında ise beş saniyelik süre dolduktan sonra burada bulunan linke git butonuna basıyoruz. Karşımıza tekrar burada linke git butonu çıkmakta. Aynı şekilde yine linke git butonuna basıyoruz ve bakın linke git butonuna bastığımızda karşımıza şu anda indirme sayfası geldi. Buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Tabii ki sizler de daha çok reklam verebilir, YouTube'a yönlendirebilir veya farklı reklamlar atabilir. O durumda ise o siteyi tamamen kapatarak tekrar denemenizi tavsiye ederim.
Android'lerde direkt indirme başlatıldıktan sonra bildirime dokunduğunuzda ya da Minecraft gelecektir ya da
Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es Dosya Yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es Dosya Yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla aç seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda M C addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya M C addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
iOS için de indire bastıktan sonra burada bulunan şurada aç butonuna basıyorsunuz. Sonra bu eklentiyi açıklamada bulunan Copy to Documents yani Documents uygulamasını indiriyorsunuz. Copy to Documents dediğinizde ise sizi direkt bu sayfaya atıyor ve buradan Open in Another App yani farklı bir uygulamayla aça basarak da Minecraft'ı seçmeniz yeterli olacak açılan pencerede. İster mod oyunda yeni videoda veya daha önceki videoda da oynamanız mümkün. Açmanız gerekiyor yoksa doğru çalışmayacaktır. Sonra da eklentiyi kaynak paketlerinden ve davrandan da açmanız gerekecek.
Özellikle bu modun light sürümü, yani biraz daha düşük versiyonu ile birlikte aslında cihazınız biraz daha kötüyse bunları göstermeden önce tabii bu videoyu izlemezseniz, sonuna kadar izlemezseniz bunları kaçırabilirsiniz. Bu arada dediğim gibi light versiyonu, yani biraz daha düşük versiyonda da açıklamada indirme linki olarak olacak ve tam sürümde tabii ki. İlk başta yumurtalarda bulabileceğiniz birçok farklı on beş tane farklı ejderhayı burada görürsünüz. Bunların hepsini direktmen buradan da modun sunduğu ve doğal olarak eklenen dünyanızda çıkabilen bu yumurtalar olacak. Bunlardan az sonra bahsedeceğim, o yüzden izlemeye devam edin derim. Ve tabii ki bu öğelerin hepsini bulmak isterseniz direkt hepsi menüsünün altında da bunlar var zaten. Ve modun eklediği burada farklı mineraller de var. Bunları da videonun ilerleyen dakikalarında zırh ve ekipman yapmak için kullanacağız. Ve slash function komutunu kullanırsanız da burada modun sunmuş olduğu bazı komutlarla diğer eşyaların hepsine erişebilirsiniz ve yaratıcı moddan bulamazsanız da bu da bir çözüm olabilir. Ancak zaten modu videoda gösterdiğim yöntemlerle kurduğunuzda büyük ihtimalle envanterinizde hepsi olacaktır. Bunlarla kafanızı fazla karıştırmak istemeyip hemen yumurtalarla başlamak istiyorum. İlk başta modun sunmuş olduğu bu yumurtaların her biri ejderhaların doğmasını sağlayan yumurta biçimleri ve bunları bazı biyomlarda bulabiliyorsunuz ve yuva halinde dünyanızda çıkmaya başlıyor. Tabii ki ben bile dünyamda çok dolaştım ancak bulamadım. Gerçekten de nadir bulunabilen yuvalardan birkaç tanesi. Bunların örneklerini zaten ekrana vereceğim. Onlardan birini bulduğunuzda üç tane farklı sandığa kadar gidebilen, size hem değerli eşya kazandıracak hem de yumurtasını bulacaksınız ejderhanın. Diyelim ki yuvalardan bir tanesini buldunuz ve vurarak etkinleştirdiğinizde kırk dakika boyunca beklemeniz gerekecek eğer ejderhanın çıkmasını istiyorsanız. Bir kere dokunduğunuzda zaten partiküller çıkmaya başlıyor ve kırk dakika süreciniz başlıyor. Fakat kırk dakika beklemek istemiyorum diyebilirsiniz. Neden kırk dakika bekleyeyim ki ejderhanın doğması için? Bunu hızlandırabiliriz tabii ki. Bunun için de Minecraft'taki Ender gözünü kullanmanız gerekiyor ve birkaç kere dokunmanız gerekiyor. Burada besleme mantığını kullanıyorsunuz. Eğer birkaç defa tıklarsanız bu süreyi kısaltarak ejderhanın çıkmasını sağlarsınız. Şu anda yumurta sallanmaya başladı. Ve yumurtadan çıktı. Tabii ki belli bir süre, bir dakika kadar bekletiyor bu işlemi yaptıktan sonra. Ve evet, ufacık bir ejderha karşınızda. Gerçekten çok tatlı. Sizce de öyle değil mi? Peki ben bunu nasıl büyütebilirim? Sonuç olarak bunun büyümesi dört saat sürecek eklentide doğal olarak eğer gerçekleşirse. Ama siz bunu herhangi bir çiğ morina ve diğer bir tür olan burada çiğ somonla besleyerek büyütebilirsiniz. Evcilleştir demeniz gerekiyor. Sonra da beslemeye başlıyorsunuz. Birkaç defa kademe olarak büyümeye başlar. Düşündüğümden çok da fazla büyüdü kendisi. Diyelim biz bunu besledik ve bu hale getirdik. Çok fazla arda arda besledikten sonra yaklaşık bir elli tane balık harcayacaksınız büyük ihtimalle büyütmek için. Tabii ki dört saatlik bir işimi burada iki dakikaya kadar düşürüyorsunuz. O yüzden bence altmış balık da feda edilebilir gibi gözüküyor. Sonra da daha önce zaten evcilleştirdiğiniz bu ejderhaya ride diyerek binebilirsiniz. Ve en iyisi modun sunmuş olduğu zırhlarla da onu koruyabilirsiniz. Ve bir değer kullanmanız gerekiyor tabii ki onu kontrol etmek için. Bu arada bu menüyü envanter tuşuyla açtığınızda zaten böyle bir menü karşınıza çıkıyor. Tabii ki sadece modun sunmuş olduğu illa bu zırhı yapmak zorunda değilsiniz. Minecraft'taki herhangi bir at zırhını da destekliyor.
Bu zırhın bize katmış olduğu koruma sayesinde artık bu ejderha daha da az hasar alabilir ve tabii ki şöyle bir şey daha var ki alev attırabiliyorsunuz ağzı sayesinde. Bunun için de evcilleştirdiğiniz ve eğer taktığınız bir ejderha olması gerekiyor bu ejderha. Sonra bir kere zıplıyorsunuz ve blaze çubuğu ile birlikte zıplamanız gerekiyor. Zıplayıp basılı tutuyorsunuz yani. Ve kontrol etme için ve tabii ki de yükseltmek için de bir kere dokunmanız gerekiyor burada. Zıplamaya veya basılı tutmak. Yükseldiğinizde ise burada yön tuşlarıyla ileri geri, sağ veya solu kullanabilmeniz mümkün. Çıkmak için de eğilebilirsiniz. Ve şimdi dahili olan bir yumurtayı kaldırmayı göreceğiz. Bir yuvada yumurta buldunuz ve tekrar zaten bunun açılışını göstermiştik. Eğer bir yumurta türünden bir tanesini yerden kaldırmak isterseniz modun sunduğu yapım bulunan bu elmas makası kullanmanız gerekiyor. Bu da zaten benzer bir yapımda. Sonra bu makasla hayatta kalma modunda basılı tutarak kırdığınızda bir baltayla odun kırıyormuş gibi elinize tekrar geri alabilirsiniz bu yumurtayı ve her bir yumurtayı tabii ki. Şimdi ejderhalardan da bazı özler elde edersiniz. Bunları da elde etmek için elmas makasla bir kere envanterdeki tuşa tıklamanız gerekiyor. Bu sayede de bazı mineraller törpülüyorsunuz. İşte buradan da aslında modun sunmuş olduğu bu parçalara denk geliyoruz. Ve bunlar zaten ejderha türlerinden yine elmas makasla envanterdeki tuşa basmanız gerekiyor ve tekrar size bu parçalardan birkaç tanesini veriyor. Bunlar da doğrudan bağlantılı. Bunlarla bazı ekipmanlar ve zırhlar yapacağız şimdi. Fakat yapmadan önce bu modu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone de olabilirsiniz. Burada gördüğünüz yaratıcı moddan da her birini bulmanız için size kategorize edilmiş durumdalar. Göğüslük, pantolon ve bunları yine ya da kafalıktan da bulabilmeniz mümkün. Ve bu ekipmanlar da dahil. Ve bir eşya yapma masasında tek yapmanız gereken buradaki tiki kapatmak olacak ve hepsi menüsüne inmeniz gerekecek. Burada gördüğünüz gibi modun sunmuş olduğu ve kullanmış olduğumuz ejderha zırhlarının yapımı ve her birinin türü zırhlarını elde edebileceğimiz yapımlar bulunuyor. Bunları zaten parçacıkları makasla almıştık. Tabii ki şöyle bir detay var ki şu anda bu ejderha bana saldırmıyor diye aldanmayın. Çünkü zaten biz bunu evcilleştirmiştik. Ama eğer evcil olmayan bir ejderha olsaydı biz ona yanlışlıkla vursaydık veya kendisi de bize saldırabilirdi. Dikkat etmeniz gerekiyor o yüzden. Ayrıca oyunun durdurma menüsünde burada görebileceğiniz sol tarafta benim anlattığım birçok farklı şeyi burada yazı olarak da size sunuyor eklenti. Tabii ki biraz hatalı gözüküyor burası. Yapımcıya kadar birçok farklı özelliği buradan da ulaşmanızı olanak tanıyor. Mesela burada makasın yapılışı gözüküyor. Ve tabii ki burada yumurtalarda tekrardan ejderhanın hepsini bulabileceğinizi hatırlatmak isterim. Tabii ki şuna dikkat edin, evcilleşmiş bir ejderha olması gerekiyor, yoksa kesmenize izin de vermiyor. İşte burada evcilleşmiş ejderhadaki snare tuşuna basarsam parçacığını bana vermiş oluyor belli bir sayıda. Ayrıca dostlar şunu da söylemek gerekiyor. Bu ejderhanın her birini evcilleştirebilirsiniz. Yani aynı türdeki bir ejderha ve yine onları besleyerek de bir yavru oluşturmanıza olanak tanıyor. Bu da neslin devamlılığını sağlıyor. Ve şöyle bir şey de var ki bu ejderhaları kaybedemezsiniz. Çünkü Minecraft'taki kurtlar gibi yanınıza ışınlanacaklar. Evet dostlar, bu modun da sonuna geldik. Umarım detaylıca anlatabilmişimdir ve gerçekten de umarım beğenmişsinizdir. Zaten ben diğer anlatamadığım tüm detayları sitemde de detaylı şekilde yazmaya çalışacağım.
Oradan da modu indirebileceksiniz zaten. Eğer cihazınız biraz daha kötüyse bahsettiğim gibi bu modun hem tam sürümü hem de biraz daha düşük sürüm olacak. Uzun zamandan sonra bir ejderha modu çekince bence bu ejderha modu da gözden gerinemeyecek kadar güzel olmuş. Ve bu modu beğendiyseniz de siz de videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirim açmayı unutmazsanız da gerçekten de çok sevinirim. Hemen sağ tarafta da kanalımda daha önce yayınlamış olduğum ejderha modları da olacak bu arada. Açıklamada da zaten var ve en son videosu sağ tarafta.